Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu cezaevine düşen bir yakınımız için neler yapabiliriz, neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii yaşadığım bir olayı anlatarak bahsedeceğim. Biliyorsunuz yorumlarımızın çoğunda bunu görebilmek mümkün. Yakınları cezaevine düşenler bir çare kalıyorlar. Yani ne yapacaklarını bilmiyorlar. Daha önce bu tür olaylarla karşılaşmamışlar. Ben yaşadığım için bunu anlatacağım. Umarım sizlere de bir örnek teşkil eder. Videomuza geçmeden önce şunları da belirtmek isterim saygıdeğer arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızın geleceği için, videoların devamı için yorumlarınıza, beğenilerinize, aboneliğinize ihtiyacımız var. Beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, örneğin bir yakınımız cezaevine düştü, neler yapabiliriz? Bir kere maddiyatı kesinlikle ve kesinlikle göz ardı ederek en önemlisi bir avukat tutmanız gerek. İyi bir avukat şart. Çünkü mahkumun sözlerine itibar edilmez. Hele bir de eski sabıkalıysa zaten hiç onu söylemeye gerek yok. Sözlerine itibar edilmez, ifadelerine itibar edilmez, gösterdiği şahitlere itibar edilmez. Ben yıllarca birkaç sefer bu durumları yaşadığım için iyi biliyorum. Hatta son yaralama olayında bile iyi bir avukat tutturamadım. Maalesef iyi bir avukat tutturamadım. Çünkü benim maddi gücüm hiç yoktu o dönem. Kardeşlerimin de maddi gücü yoktu. Ellerindeki parayla mümkün olan en ucuz avukatı tutmuşlar. O da tabii çok bir işe yaramadı. O nedenle verilebilecek en yüksek cezayı verdiler. Tabii Yargıtay bozdu, o ayrı bir konu. En önemlisi güzel bir avukat tutmanız. Sürekli ziyaretine gidilmesi gerekir. O yakınınızı orada parasız bırakmamanız gerekir. Çünkü o yakınınız, yani parasız biri cezaevinde gereksiz biridir. Zaten bu halk dilinde de böyledir. Parasız insan gereksiz insan denir. Fakir insanların sözlerine itibar edilmez, kaile alınmaz, sohbetleri dinlenmez. Siz de yakınınızı orada mağdur etmemek için var gücünüzü kullanmanız gerekir. Orada mağdur olmasın, bir çare kalmasın kısacası. Zaten meydancılık yaptığım dönemlerde olmuştur. Ben kendi imkanlarımla kendi geçimimi oralarda sağlıyordum ama sağlayamayanlar var, yapamayanlar, beceremeyenler olur. Meydancılık yapamayan olur, el becerisi yoktur, boncuk cincik öğrenemez. E, artık çeşitli alternatiflerle yakınınız oralarda çok aşırı derecede mağdur kalabilir.
Özellikle ziyaretlerine gitmeniz gerekir. Mektuplaşma olayı vardır cezaevinde. Sık sık mektup yazmanız gerekir. Mahkuma orada bir nevi bir şey deşarj olur. Yani o mektup geldiğinde birkaç günü hoş geçer. İşte güzel şeyler yazmışsanız o güzel şeylerle avunmaya çalışır, kendini avutmaya çalışır. Ailem rahatmış diye düşünür. Zaten sorumluluk sahibi bir insanın yeri hiç değil hapishaneler. Sorumluluk sahibi ise zaten çevresini düşünecektir, ailesini düşünecektir, çoluğunu çocuğunu düşünecektir. Onların nasıl mağdur olduklarını göz önünde bulunduracaktır. Bu da içi içini yiyecektir, kahrolacaktır kısacası. Bunları yapmamak açısından güzel şeyler yazmanızı tavsiye ederim. Dışarıda olan kötü durumlardan bahsetmemenizi tavsiye ederim. Hele aile içi anlaşmazlıklardan hiç bahsetmemeniz gerekir. Çünkü işte annesiyle eşi anlaşamıyordur, işte kardeşiyle eşi anlaşamıyordur. Bunlar da bu şahıslara yansıdığı zaman kendini aşırı derecede kötü hissedecektir. Bu da psikolojisini bozulmasına neden olacaktır. Zaten orada küçücük bir alan, otuz kırk metrekare bir yer, zaten iç içe yaşıyorsun on altı kişiyle, işte ayak kokusudur, ter kokusudur, e, kışın soğuğu ayrıdır, yazın sıcağı ayrıdır. İşte atıyorum bir vantilatör alınmıştır. Ondan birisi der ben faydalanmak isterim, diğeri der ben faydalanmak isterim, öbürü der ben çok terledim. İnsanlarla anlaşmak zaten oldukça zordur. Bir de dışarıdan olumsuzluklarla karşılaştığı zaman, bir de dışarının olumsuzluklarını duyduğu zaman cezaevinde yatan bir insanın psikolojisi otomatikman bozulacaktır. Dışarıda biliyorsunuz her imkanımız var. Telefonlar mesela örneğin elimizden düşmüyor. Telefonsuz hiçbir yere gitmiyoruz. Odadan odaya geçerken bile telefonlarımızı yanımıza alma gereği duyuyoruz ki orası dört duvar arası. Zaten sosyal faaliyetler kısıtlıdır. Bu nedenle büsbütün dışarıdan gelen bir kötü haber o arkadaşımızın psikolojisini bozabilir. Yakınınızın suçu her ne olursa olsun yine de koşturmak gerekir. Yine de onu kovalamak gerekir. Yine de ona sahip çıkmak gerekir. Çünkü aile böyle bir şeydir. Aile bir bütündür. Yani aile fertlerinden bir tanesi evlat olabilir, kardeş olabilir, abi olabilir, baba olabilir. Bir tanesi bir zarar gördüğü zaman diğer bütün aile fertlerinin dört elle ona sarılması gerekir. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar, yani hata yapmayan bir tek Allah'tır. Düşüp kalkmayan Allah'tır. Kimin başına ne zaman ne gelir bilemeyiz. E, tabii bazı durumlarda takip edilmemesi gereken, dışlanması gereken suçları kastetmiyorum. O tür suçlar da vardır mutlaka. Fakat aile olarak diğer yüz kızartıcı suçun haricinde Mutlaka aile fertlerine sahip çıkmak gerek. Ben yaşadığım olaydan bahsedeyim arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan üç yılında abim memlekette o tarihte Kırıkkale'deydik. Ben o tarihte yeni cezaevinden çıkmıştım. Ee, kısa bir süre e, Ankara'da benzin istasyonunda çalışmak zorundaydım. Orada çalışmak üzere işbaşı yaptım. Evimiz Kırıkkale'de. Zaman zaman gidip geliyorum. Bir de haber aldım ki abin birilerini vurdu. Acele yetiş. Tabii ben işi gücü bıraktım. Bastım gittim Kırıkkale'ye. Zaten arası bir saattir, o çevreyi bilenler bilir. Nedir ne değil? Karakolda ihtiyacı nedir? İşte sigarasıdır. İçiyorsa sigarasıdır. Yemek ihtiyacı vardır. Zaten karakollarda yemek verilmez. E, götürürsün yemeğini verirsin. Yanı sıra işte karakolda bulunan memur arkadaşlara da bir şeyler alırsın. En azından bir inceliktir. İşte o, o vesileyle de yakınınıza kötü davranmayabilirler. Yakınınızın telefon açmasına müsaade edebilirler. Bu o, tamamen onların inisiyatifine kalmıştır. Siz de bir nevi göz boyamaca olarak bu yakınınıza bir şeyler götürürken memur arkadaşlara da ikramlık bir şeyler götürebilirsiniz. E, çoğu kabul etmez tabii, yani bu rüşvet anlamında değil arkadaşlar. Bu bir nevi şey, inceliktir, nezakettir. Bir nevi yakınınıza götürdünüz, ona da götürürsünüz. Neyse ben aldım bir şeyler işte, yiyecek içecek bir şeyler. O tarihlerde zaten rüşvet de çok yaygındı ama verecek rüşvet verecek param yok açıkçası. Aldım bir şeyler götürdüm abime. Ne oldu ne bitti falan. Sadece bana bir isim verdi. Boyacı Apo. Aynı çevrede oturmalarına rağmen yaraladığı şahısların ismini bilmiyor. İki kişi ayakkabı boyacılığı yapan bir şahısa Boyacı Apo. Abim de onu sadece ismen biliyormuş. Ara sıra muhabbetleri, sohbetleri oluyormuş. O kadar yani, çok arkadaşlıkları yok açıkçası. İki kişi o tarihlerde yirmi beş yaşlarında, bilemedin otuz yaşlarında gençler. Abim de yirmi beş yirmi yedi yaşlarındaydı. İki kişi o ayakkabı boyacısına sarmışlar. Konu neydi zaten abim de bilmiyor. İtiş kakış yapmaya başlamışlar. Çocuğu dövmeye başlamışlar. Çocuk derken o da yetişkin aslında. Hatta belki de o bizimkilerden büyüktür. Yani otuzun üzerindedir belki de. Dövmeye başlamışlar. Abim ayırmaya çalışmış, becerememiş. İşte siz nasıl iki kişiye saldırırsınız falan itiş kakış yaparken abimlerle de birbirlerine girmişler. Tabii o boyacı Apo denen şahıs e, pısırık da bir şeymiş. Dayağı yiyince çekilmiş bir kenara. Bu sefer abim o ikisiyle mücadele etmeye başlamış. Bu arada hiç kimseye önermiyorum. Tabii ki alkol kötülüklerin anasıdır. O tarihte abim sarhoşmuş. Alkol alırdı rahmetli abim. Bu arada rahmetli oldu o abim. Uzun zaman oldu.
Onun da kafası iyiymiş, diğer şahısların da kafası iyiymiş. Bunlar birbirlerine girmişler. Hepsi sarhoş, boyacı hariç. Boyacı zaten kavga başlayınca işte biraz dayak yiyince kenara çekilmiş. Bizimkiler baş başa kalmışlar. Artık abimin gücü yetmedi midir yoksa aşırı sinirlenmekten midir nedir? Üzerinde de bıçak varmış, çekmiş bıçağı. E, vurmaya başlamış. Büyük ihtimalle canı yandığı için aşırı canı yandı, gücü yetmedi büyük ihtimalle. E, ikisini de vurmuş. Hatta bir tanesini kovalamış, yakaladığı yerde vurmuş. E, bugünün şartlarında en az on beş yirmi yıl ceza alınabilecek bir suç aslında. Çünkü vatandaş kaçıyorsa pes etmiş anlamına gelir. Onun peşinden gidip de vurmak, e, ölseydi zaten ağırlaştırılmış müebbet cezası alırdı. Neyse, vatandaşların yarası da çok ağır değilmiş. E, tabii ben bu arada karakola gittim. Karakoldan hemen sonra hastaneye bu şahısların ziyaretine gittim. Beni kabul etmediler. Oradan işte ailesi falan saldırma teşebbüsünde bulundu. Girişimlerde bulundular. Attılar beni dışarı. Ben tabii olumlu bir tavırla işte arkadaş ben arayı bulmaya geldim. Yani olur, gençliktir, yaşanmıştır, kanı kanla yıkamazlar vesaire gibi. Ben onlardan daha küçüğüm aslında. Fakat ben hapishanede piştim arkadaşlar. Ben seksen altı yılında girmiştim. Zaten seksen sekiz yılında da biliyorsunuz cinayet iftirasından yattım. doksan üç yılında da çıktım. Bu olay oldu. doksan üç yılında yaşandı zaten. Ben hapishanede pişmiştim. Onlardan pişkindim. Nasıl ara bulunur? İşte hasımlar nasıl barıştırılır? Kendimce tecrübe ederek işte dışarıdan duyduklarım, cezaevinde anlatımlarından aklıma kalanlardan yetinerek ben bu arayı bulmaya çalışayım dedim. Yani davacı olmasınlar. Ben bunların davasından vazgeçirmek için gitmiştim aslında. Tabii sıcağı sıcağına olmaz bu işler. Onları da gayet makul karşıladım. Saldırmalar normaldir. Birkaç darbe vuran da oldu. Hiç de önemli değil. E, şimdiki önemli olan sadece benim abimin cezaevinden çıkabilmesi. E, abimin o tarihte beş tane çocuğu vardı. Tabii beş çocuğu vardı. Bir tanesi de burada oldu cezaevinden çıktıktan sonra altı çocuğu var. E, maksat bu beş çocuğu mağdur olmaktan kurtarmak. Zaten eskilerde de sadece aile reisleri çalışırdı. Ev hanımları çalışmazdı. Başka bir çalışan bir birey de olmadığı için, maddi gücümüz de olmadığı için abim cezaevine girdi. Ailesinin maddi gücü tamamen kesildi anlamına gelir. Tek destekçileri bendim. Tabii kardeşlerim de var. Onlar da mutlaka destek olacaklardır. Fakat bir an önce çıkarma gereği duydum.
Neyse uzatmayalım arkadaşlar. Aradan on beş yirmi gün kadar geçti. Mahkeme tarihi belirlendi. Artık ben onları davasından vazgeçirme çabasındayım. Şahit arama çabasındayım. İlk günlerde şahidi aramaya başlamıştım aslında. yirmi yirmi beş gün sonra, onu da anlatayım arkadaşlar. Ee, Ankara'da çalışıyordum. Çalışmak zorundayım. Hem abimin ziyaretine geliyorum, gidiyorum. Hem hasımlarla arayı bulmaya çalışıyorum. Haber göndermeye çalışıyorum. Aracı sokmaya çalışıyorum. Bir şekilde hem de aynı zamanda şahidi bulmaya çalışıyorum. Boyacı Apo en büyük şahit o. Gecenin bir vakti, şu an saat olarak hatırlayamıyorum ama gecenin bir vaktinde yaşanmış bir olay. Ee, başka kimler gördü hiçbir bilgim yok. Bana verilen bilgi sadece Boyacı Apo. Ben bu isimle yola çıkarak bu Boyacı Apo'nun bütün aile fertlerini buldum. En sonunda bu Boyacı Apo'ya da ulaştım. Kardeşinin nişanlısının ailesini bile buldum. Yani nişanlısının ailesine bile ulaştım. Gerçi Kırıkkale küçük bir yer. Herkes herkesi e, tanır diyebiliriz. Yani babasını tanıyordur, onun bir tanıdığı vardır. Ben akrabalardan, oradan buradan tanıdığından vesaire derken vatandaşın mahallesini, evini, işte dediğim gibi bütün aile fertlerini tespit ettim, buldum. Bu boyacı Apo kahvede boyacılık yapıyormuş. Yaptığı kahveyi buldum. Zaten resmini falan göstermişlerdi bana. Bulduğum ailelerden işte fotoğrafı var mı, resmi var mı? Resminden görürsem daha sima olarak tanırım, bulurum düşüncesiyle resimlerine falan da bakıyordum. Her ipucunu değerlendiriyordum. Hatta kardeşim de yanımdaydı o tarihte. Elimde bir de not defterim vardı. İşte boyacı Apo'nun amcaoğlu Ahmet atıyorum. Hemen oraya kaydederdim. Ahmet bu bilgiyi verdi, oraya kaydederdim. E nerede bulabileceğimi söyledi, hemen oraya kaydederdim. Nerelerde gezdiğini, neler, nerelerde dolaştığını, hangi kahvede ayakkabı boyacılığı yaptığını, hangi duraklara takıldığını, nereden binip nerede indiğini bütün hepsini not ediyordum. Not şeklinde e, bir defter tutmuştum. Kardeşim de yanımdaydı. Kardeşimle birlikte geziyorduk. Çoğu zaman kardeşim yanımda oluyordu o tarihlerde, benim küçüğüm. E, vesselam arkadaşlar, gittim kahveye oturdum. Çağırdım boyacıyı. Yaşı da büyük. Abi gelir misin dedim, şu ayakkabıyı boyar mısın? Hemen geliyorum abi dedim. Mülayim birine benziyor. Gel abi boya şunları dedim. Ayakkabımı boyarken biz başladık konuya işte. Ben bir taraftan olayı araştırıyorum. E nerede çalışıyorsun? Ne iş yapıyorsun? İşte hangi kahvede boyacılık yapıyorsun falan filan, kaç para kazanıyorsun gibi konuya oradan girdim. Dedim ya bu geçen gün burada bir olay olmuş işte yirmi yirmi beş gün kadar önce, duydun mu falan filan. Üstü kapalı anlatıyor. Bu da korkuyor. Şimdi hem onlardan dayak yemiş, onlar da gel, gelmiş olabilirler düşüncesiyle. E işte zaten birisi onun için cezaevine girmiş, onun yüzünden cezaevine girmiş, onun ailesi de gelebilir düşüncesiyle konuya pek girmek istemiyor.
Tavırlarımı değiştirdim. Ses tonumu yükselttim. Dedim bak senin yüzünden, biraz da ağır konuştum açıkçası. Şimdi telaffuz etmek istemiyorum. İsmiyle de hitap ettim zaten. Yani her an kavgaya hazır olduğum belli. Yani ben abim için her şeyi yapabileceğimi ona bir nevi göstermeye çalıştım. Bak abim cezaevinde, cezaevine senin yüzünden girdi. Seni döverlerken kurtarmış, seni dayaktan kurtarmış. Senin yüzünden beş çocuk mağdur oldu dedim. Sen niye ifade vermeye gelmiyorsun? Niye karakola gelmedin? Niye işte bir suç duyurusunda bulunmadın? Dayak yedin. Niye onun suç duyurusunda bulunmadın? Falan bu sürekli alttan almaya çalışıyor. İşte gelecektim, gidecektim, şahitlik yapacaktım falan. Dedim kardeşim hadi kalk gidiyoruz. Ben sana ayakkabıyı bahaneyle boyattım. Kalk gidiyoruz hemen işlemlere başlıyoruz. Ben seni götüreceğim. Şu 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 ifadeleri vereceksin. E zaten ben dilekçeyi yazmış hazırlamıştım. Oku bakayım dedim bu dilekçeyi. Ya okuma yazmam yok. Okursun okursun işte ilkokul mezunuymuş, okuma yazması azmış. Dedim yavaş yavaş oku. Neyse oradan tabii biri de geldi ne oluyor falan diye. Gel dedim kardeş otur bakayım şöyle. O da benden büyüktü. Dedim bu şeyi oku bakayım bu arkadaşa. Beni tanımaz, ben zaten cezaevinden yeni çıkmışım. Dedim böyle böyle bir olay olmuştu. Ona dedim şahit göstereceğim bunu. He ben o olayı biliyorum dedi. Evet bunu dövmüşlerdi dedi. Arkadaşım biri de bunu kurtarmış işte onun için cezaevine. Evet dedim işte ben o arkadaşın dedim kardeşim. Onu kurtarmaya geldim. Bu dedim ifade vermekten kaçmış. Neyse okudu ifadeyi. Tamam mı? Tamam. At bakayım imzanı. İfadesine imzayı da attırdım. Aldım bunu götürdüm savcılığa. Savcının karşısına çıktık. İşte dosya numarası falan filan hepsi mevcut zaten. Şu dosya numaralı bu olayla alakalı işte dilekçe vermek istiyoruz. İşte etki altında mı ifade verdin dedi. O da Allah razı olsun. Yine de Allah razı olsun. Yani en azından oraya kadar gelmiş. E, gerek tehditle gerek zorla bir şekilde geldi yani sonuçta. O da ifadesini verdi güzelce. Dilekçeyi de savcı koydu dosyanın içine. Vesselam abimi ilk mahkeme tahliye ettirdim arkadaşlar. Yani bu şahit getirmek, şeyi de atladım onu da anlatayım. Ee, mahkeme yakın. Artık vatandaşların yaraları bereleri iyileşmiş. Zaten birkaç gün hastanede kalmışlar. Taburcu olmuşlar. Tabii sürekli bilgi alıyorum onlardan. Ee, onlardan da bana haber geliyor. Asacağız, keseceğiz, öldüreceğiz. İşte azdan az gider, çoktan çok gider vesaire anlatıyorlar. Sağda solda konuşuyorlarmış. Benim kulağıma geliyor, artık gezmeye başladılar, iyileştiler. Dedim ben gideyim, ne olacaksa olsun. Ben görevimi yapayım. Çünkü bu benim görevim, abimi oradan kurtarmam gerek.
Annemi aldım yanıma. Annem de rahmetli oldu bu arada. Gel dedim anne, kadın varken saldırmazlar. Zaten onların evine gidiyorum. Ben hiç saldırmam yani. Haneye tecavüze girer. Zaten ben saldırmam. Dövseler bile dayağımı yer, çekilirim bir kenara. Adamlar haklı. Yaralanmışlar, darbe almışlar. Kavganın konusu önemli değil. Sonuçta e, ağır darbeyi bunlar almışlar. Onlar bizden biraz daha haklı duruma, haklı pozisyona geçerler. E ben dövseler bile sesimi çıkarmam. Dedim yanımızda da kadın olursa olay çıkmaz. Fazla olay büyümez, karışmaz düşüncesiyle. Anne dedim sen geride dur. Dur oğlum dedi. Önce ben kapıyı çalayım. Bana kimse bir şey yapamaz. İşte kadına saldırmazlar. Zaten dürüstlükte de, mertlikte de bu gerekir. Kadına asla vurulmaz. Annem kapıyı çaldı. Tabii benim içim rahat etmedi. Anne ben öne geleyim falan. Neyse kapı açılır açılmaz selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam dedi. O yaralanan şahıs açtı kapıyı. Misafir kabul ediyor musun abi dedim. Tabii abi diyorum, abi diye hitap ediyorum ki benden de büyük yaşı. E, buyurun buyurun dedi. Kimsiniz sizi tanıyamadım dedi. Hele içeriye geçelim de dedim. Çayımızı içerken konuşuruz dedim. Herhalde bir çay ikram edersiniz. E tabii ikram ederiz falan filan vesaire derken içeriye girdik biz. Çaylarımızı içmeye başladık. Tabii bu şahıslar yaralı olduğu için o esnada zaten çok kısa bir süre beni görmüşlerdi. E, tanımadılar. Tanımamışlar daha doğrusu. Dedim kardeşim gerekirse ben buraya ölmeye geldim. İntikamınızı almak için beni öldürebilirsiniz dedim. Kanım size helaldir dedim. Fakat bu adamın beş tane çocuğu var. Mahsur kaldı, perişan kaldı. Zaten ailenin tem, tek geçim kaynağı abimdi. Ben dedim barışmaya geldim. İşte ifadenizi vazgeçirmeye çalıştım. Biraz hırgür yaşandı ama çok da önemli değil. E, vesselam bunları ikna ettim. Biz bakalım düşünelim dediler. Sen şimdi misafirsin dediler. Sen şimdi git falan filan. Bunlar hala intikam alma derdinde olduklarını tahmin edebiliyorum. Yani zaten e, birileri birilerinden davacı olmuyorsa, e, davalarını geri çekiyorlarsa, şikayetçi olmuyorlarsa yüzde doksan dokuz intikam almak içindir. İntikamımı bir an önce alayım düşüncesiyle davayı geri çekiyor da olabilir. Tabii bu, bu da bizi, biraz sizin ikna kabiliyetinize bağlı. İkna edebilirseniz, arayı bulabilirseniz barış sağlayabilirsiniz. Ki zaten yakınınız için de bu gerekli. Ya gerekirse öleceksin. Yani aileni kurtarmak için elinden geleni yapman gerekir. Ben de o düşünceyle gittim, arayı buldum çok şükür. Onlar da davalarından vazgeçtiler. E tabii bir sürü hayır dua aldılar. Yani yaralanmışlar. Gerçi ciddi bir yaraları yoktu. E, bir ameliyatla kurtuldular. Hayati tehlikesi yoktu zaten de. E, yine de abimi çok büyük ceza almaktan kurtardılar. Abimin sabıkası yoktu. Fakat yine de nereden baksan en kötü ihtimal iki kişi yaralı olduğu için abim on yıl ceza alacaktı. Ve tahliye oldu. İlk duruşmada tahliye oldu.
Tabii biz de gerekeni yaptık. Yani elimizden ne gelmiş gelmişse işte o tarihlerde işte erzak merzak götürdük. İşte minnetimizi belirtmek için teşekkürler ettik. Helallik aldık. Allah razı olsun dedik. Siz yine yapacağınızı yapın. He, bu arada zaten intikam almak istediklerini de biliyorum ya. Onlara da söylemiştim. Yani abim cezaevinden çıksın da ne yaparsanız yapın. Yani cezaevi yatılacak gibi değil. Ben dedim yıllarca yattım, cezaevini biliyorum. Çıksın abim, karşısına geçin. E, gereksiz de onu bıçaklarsınız, gereksiz de onu döversiniz. Bir nevi onları motive ettim yani. Onları sakinleştirmek için ne gerekiyorsa yaptım. Daha sonra ceza aldı tabii. Bu suçtan ceza aldı ama tam hatırlayamıyorum. Yani üç yıl gibi bir ceza almıştı sanırım. En asgarisini üç yıl aldı, öyle hatırlıyorum. üç yıl kadar ceza aldı. Zaten onun da bir buçuk ayını yatmıştı cezaevinde. Ee, geriye kalır o tarihlerde üçte bir yatılırdı. Cezaların üçte biri, verilen cezanın üçte biri yatırılırdı. Üçte birini yattı. Bir yıl kadar cezaevinde yattı, çıktı. Çok şükür bu olaydan bu şekilde kurtulduk. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Bugünlerde bir takipçim ulaştı bana. Eşi cezaevindeymiş. İşte o söylüyor. Birkaç takipçimden bu şey geldi aslında. Bu yazışmalarla karşılaştım ben özelden tabii. Özelden yazışıyoruz. Takip, siz değerli takipçilerimle. Aile fertleri sahip çıkmıyormuş arkadaşlar. İşte bir bayan eşi cezaevine düşmüş. Eşimin ailesi yardımcı olmuyor. Ya neden yardımcı olmuyorsun? Yani sonuçta bu senin bir yakının, bu senin çocuğun, bu senin kardeşin. E, arabası varmış yüz elli bin liralık, yüz elli bin lira civarında. Bugün bir avukat yirmi otuz bin lira, hadi bilemedin kırk bin liradır. Ya sat arabanı kardeşim, yüz elli bin liralık arabaya binene kadar elli bin liralık arabaya bin. yüz bin liralık arabaya bin, elli bin liraya evladına bir avukat tut. E, uyuşturucudan girmiş, içiciymiş. Tabii tasvip etmiyoruz yani, kesinlikle ve kesinlikle zararlıdır. Hiç kimsenin de kullanmasını istemiyoruz, tavsiye etmiyoruz. Ama hasbelkader olmuş, alışmış, bağımlıymış, içmiş, düşmüş, neyse yani. Sen onu oradan çıkar da, o dört duvar arasından çıkar da ne gerekiyorsa ondan sonra yap. Götür icabında e, hastaneye yatır. İcabında tedavi olması için ikna et. Yeter ki o yakınını oradan kurtar. Bu tür yorumlarla çok karşılaşıyorum arkadaşlar. Yani bir çare çocuklar kalıyor, evlatlar kalıyor. İşte eşler ağlıyorlar. Tutunacak bir dalları yok. Çalışmıyor, çoğu takipçim çalışmıyordu. İşte Avukat tutamıyorum diyor. İşte ne yapabilirim? E, baronun verdiği avukat ne kadar ilgilenir? Baronun verdiği avukat ilgilenmez arkadaşlar. O sadece görevi alır. Zaten o maaşını da Barolar Birliği'nden almaktadır. Maaşını alır. Gelir orada işte savunmamızı yazılı yapmak istiyoruz gibi yazılı bir savunma yapar. E, tabii bütün avukatları da kötülemiyorum. Görevini layıkıyla yapanlar da var. Fakat zaten otomatikman e, suçlu bir sıfır yenik başlıyor. Suçlu kardeşim kör mü içmeseydi uyuşturucu diyebilir. Veya kör mü hırsızlık yapmasaydı. İşte bana mı sordu suç işlerken, bana mı sordu yaralama yaparken, bana mı sordu kavga ederken di- diyebilir. Onun için de çok ilgilenmez açıkçası. Güzel bir avukat tutmanız gerekir. Evet saygıdeğer arkadaşlar, sanırım videomuz uzun oldu. Yine videoyu tek çekiyorum. Telefonumu tripoda yerleştirdim, karşıma koydum. Umarım olmuştur. Zaten yanımda da kimse yok. Umarım beğenirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine her zaman söylediğim sözlerle videomu sonlandırmak isterim. Özgürlüğün değerine paha biçilemez saygıdeğer arkadaşlar. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Sevgi, saygı çerçevesinde Allah'a emanet olun.